İnsanın inanmaya ihtiyaç duyduğunu belirgin kılan bir toplum içerisinde asıl olanın insanın güvenmeye ihtiyaç duyduğunu ortaya çıkartma adına İslam ortaya çıktı. Yani asıl olanın inanmak değil, güvenmek olduğunu, emin olmak olduğunu vurgulama adına İslam ortaya çıktı. Şimdi İslam'ın ortaya çıktığı toplum, özellikle Ümmül Kura denilen, şehirlerin anası denilen Mekke, o dönem içerisinde, ki bunu izleyicilerimizden de rica edeceğim. Yani ben bunu tarihsel bir anlatı olarak sunmak yerine o imgeleri bugüne taşımalarını rica edeceğim. Ümmül Kura, Mekke, bütün dinlerin beşiğiydi. Bütün dinlerin beşiğiydi. Ve bir hoşgörü diyalog iklimi hakimdi. Bugün de böyledir, değil mi? Yani bugün de birçok merkezi noktada ve kapitalizmin, emperyalizmin kalbinde diyalog, hoşgörü, özgürlük, demokrasi gibi kavramlar kullanılır. O gün de öyleydi. Orada,
Pardon, bu bugün Mekke o durumda mı? Bu, bugün.
efendim?
Bugün Mekke.
Yok, bugün Mekke'yi kastetmiyorum. Bugün kapitalizmin kalbinden bahsediyorum. Emperyalizmin, dünya kapitalizminin kalbi. Onu daha belirgini kılayım. Mekke, dünya ticaret kervanlarının, önemli kervanların, önemli durak yerlerinden biriydi. Çünkü bölgesel kabilelerin tanrısal yahut da dinsel imgelerini bir arada tuttuğu merkezi bir üstü Mekke. Yani her kabilenin kendine ait bir putu vardı. Tabii ki bu putların tamamı bir simge imgeden ibaret. Neydi peki bu simge? Bunlar insanları Allah'a yaklaştırdığı iddia edilen varlıklardı. Mesela mübarek bir zat dedikleri bir kişinin heykelini yapmışlardı.
Çok özür dilerim abi, araya giriyorum ama şimdi Allah'a dediniz. O zaman Allah kavramı var mı yoksa başka bir şey mi?
Olmaz olur mu? Tabii çok vardı. Elohim'den, şimdi Yahudilikte Elohim vardır, El-İlah, El-İlah'tan gelir. Çok eski bir kavramdır.
Yani putların karşılığı. Şimdi izleyiciler de şey yapmasın, sözünüzü bölmek istemiyorum da ama orada bir yanlış anlama olmasın. Bizim anladığımız anlamdaki, bugünkü anlamdaki Allah kavramı o putlarla ilişkili o dönemde var mı?
Kesinlikle vardı. Bakınız, orada bir din vardı.
Öğren, tamam.
Orada itikadı olan, ritüelleri olan bir din vardı ve bu dinin tek efendisi Allah kabul edilirdi. Herkes Allah'a kul olduğunu söylerdi. Mesela benim e, bu Nurjuvazi kitabında yanılmıyorsam onunla ilgili Diyanet'in yayınlarından bir kaynaktan alıntı yapmıştım. Çok kuvvetle ittifaktır ki bütün İslam dünyasının önde gelenleri şunu söylerler. Mekke'deki putların hiçbirisi bir tanrı imgesi değildi. Onlar Allah'a insanları yaklaştırdığı iddia edilen sembollerdi. Yani bir mübarek zatın heykelini yapmışlardı. Şimdi bu e, objeler üzerinden İnsan, Tanrı ikilisi, ikilemi yaratarak, araya da çeşitli unsurlar sokarak bir blokaj sistemi inşa etmişlerdi. Burada Mekke'de çok güçlü mütedeyyin muhafazakar bir sınıf vardı. Bunlar yönetici sınıftı. Bunların başında Ebu Leheb geliyordu. Ebu Leheb kendisini mütedeyyin ve muhafazakar olarak tanımlıyordu. Mesela o gün, bugünkü Aydınlık Gazetesi'ndeki köşemi okudularsa bilirler izleyicilerimiz. O gün de medya vardı. Medya şairlerdi. Ebu Leheb'in ve benzeri isimlerin para karşılığında meydanlarda şiir söylettiği unsurlar vardı. Bunlar iktidarı överlerdi. Bunlar aleyhte propagandaları yok ederlerdi. Çünkü o gün şairler çok etkiliydi. Neden? Çünkü okuma yazma bilmiyorlardı insanlar. Şairler sokaklara çıkıp da bir şeyler söylediği zaman halk nazarında büyük etki yaratıyordu ve şöyle bir durum vardı. Mekke'de söylenen söz Şam'a iki dakikada ulaşıyordu. Şairlerin sözü o kadar tesirliydi. Ve o gün e, Ebu Leheb, ki şunun da kaynağını vereyim. Mesela Kabe duvarında seçili şiirler, yani o şairler aralarında atışırlardı. İktidara en iyi yalakalık yapanın şiirini Muallakat-ı Seba diye Kabe duvarına asarlardı. Şairi ölümsüzleştirmek için. O şiirlere baktığımızda şunu görüyoruz. Ebu Leheb'in dindarlığı, mütedeyyinliği, yardımseverliği, hayırseverliği bütün medya tarafından övülürdü. Yani o günün şairleri tarafından övülürdü.
Tabii o medya deyince bugünkü gibi yazılı medya.
Medyadır. Mesela Kur'an'ın Şuara suresi var, Şairler suresi. Ben bugün bir meal yazacak olsaydım eğer onun başına ismini şairler diye çevirmezdim. Yandaş medya suresi diye çevirirdim. Çünkü o günkü şuara, yani şairler, Kur'an'ın eleştirmiş olduğu şairler edebiyat yönünden dolayı eleştirilmiyor. İktidarı korudukları için, İslam'a hedef aldıkları için, düşünce özgürlüğünü engelleyip insanları eşekleştirdikleri için eleştiriliyorlar.
Çok pardon, bir, bir şey belirtmek istiyorum şimdi değerli izleyiciler açısından. Şimdi tarih olarak da bakalım olaya.
Evet.
altı yüz yirmi üç milattan sonra altı yüz yirmi üç hicret değil mi? Eğer yanılmıyorsam.
altı yüz on bir.
İşte şimdi bunlar tahminen bu yüzde yüz tarih olarak belki denk düşmeyebilir ama altı yüzden önceki, yani İslamiyet'in e, nazilinden önceki döneme ait olaylar mı bu anlattığınız?
Tabii şimdi Mekke, Mekke sürecidir bu.
Yani e, bir
Yani peygamberin ortaya çıkma süreci. Şimdi ben bir örnek vereyim isterseniz, bunu belirgin kılalım.
yani bir tarihler koyarsak o zaman e,
Tabii şimdi o zaman şöyle diyelim. Yani Hazreti Peygamber e, doğmadan önce babası Abdullah, annesi Amine, babası Mekke'nin alt tabakasından bir insan. E, çalışmadığı takdirde geçinme şansı yok. Ve Mekke'de şöyle bir sistem hakim. Mekke'de bugünün deyimiyle burjuvazi, o günün deyimiyle mülk sahipleri. Bugünün deyimiyle, kötü bir deyim, o yüzden kullanmayayım. O günün deyimiyle genel ev sahipleri.
hı hı.
Bugünün deyimini kullanmaya gerek yok yani. O günün deyimiyle medya, şairler, bugünün deyimiyle medya üçlüsünün mutlak bir egemenliği vardı. Bunlar tefecilik yaparlardı ve tefeciliği bunların yasaları korurdu.
Bugün de bankacılık sistemi yasalarımız tarafından korunmaktadır. Borcunu ödemeyen adamın evine polis nezaretinde icraya gidilmektedir. O gün de e, Medine, Mekke'nin yerel askerleriyle birlikte icraya gidilirdi. Eşya alınmazdı çünkü kimsenin evinde eşya yoktu. Karısı kızı alınırdı. Ve orada bakınız Mekke kutsal bir belde olmasına rağmen Mekke'nin arka sokakları borçlarını ödeyemeyen insanların karılarıyla doldurulmuş genel evlerle çevrilmişti.
Evet, bu doğru, bunu okumuştum, biliyorum.
Bu, bu, <clears throat> bu o kadar vahşi bir boyuta ulaşmıştı ki artık insanlar kızları doğduğunda sırf genel eve düşmesin diye kızlarını diri diri gömmeye başlamışlardı.
Bu kız çocukları öldürme bundan buna mı dayanıyor?
Buradan kaynaklanıyor.
Bu sosyal, yani bu sosyal olguya dayanıyor yani.
Yani bu gelenekten kaynaklanıyor. Kesinlikle böyle. Bu kız çocuklarının diri diri gömülmesinin sebebi buydu. Daha sonra tabii bu ritüelize edildi. Yani birileri buna bir anlam biçtiler vesaire.